Merhaba arkadaşlar, Süper Geek kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bike of Hear oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Bana da arkadaşım öğretti. Eğlenceli bir oyun. Bir arkadaşınızı oyuna davet ederseniz motor alıyorsunuz ama motor almanızı çok tercih etmem. Bisikletle oynamak daha eğlenceli. Neyse, hadi oynamaya geçelim. Arkadaşlar, oyun aslında biraz zor bir oyun. Ben yavaş olacağım. Yavaş olmazsam ölürüm gibi geliyor. Yerde biraz zorlanacak gibiyiz burada. Zaten 2 dakika sonra yeni bir parkur olacak burası. En zor parkurunu getirdik. En zor parkurunu ben biliyorum. İlk yere o kadar zor ki. Arkadaşlar, görüşte biraz kolay gelebilir ama gerçekten çok zor. Hayır. Buradan zıplat beni bakalım. Nereye götüreceksin? Bisiklet gücü. Yine olmazsa bir motorla deneyeceğim belki. Az önce neyse, bir motorla deneyelim bir de. Baştan başlattı. Hay. Of ya, baştan da başlatmaz. Ama ölünce olduğum yerden geri başlattı. Zıplamadım. Zıpla. Ama zıplamadı ya. Uy, parkur yenilendi. Hemen aracımı geri değiştireyim de bisiklet daha güzel. Oh. Biraz zor yüklendi. Neyse. Biz bir daha zıpla. Oo, burası biraz zorlayacak gibi görünüyor. Yo, çok hiç zorlamadı ya. Şaşırdım. Yani bazen de fazla kötü bir şey olabiliyor.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Dümdüz git. Ay, öldük. Ama burada da gidiyor arası. Mesela bakın burada. Bir arkadaşımı da davet edeyim o zaman. AFK. Varmış, onu çevirelim. Oo, Gravity Coin. Baştan baştan niye başlat? İyice sinirim bozuldu. İyice sinirim bozuldu. Dur. O zaman bu da mı gitti? Ya. Ne kadar şanssızım. Abarttım. Lütfen. Evet. Hadi gözden oynayacağım bakalım. Böyle oynanılmıyormuş aman. Yine burası deme ya. Geçemiyor. Neyse, burada da öleceğim herhalde saatlerce. İlk yeri geçemeyen ben. Ve yanına gelelim. Yine mi burası? Yine burası. Geçiyordum.